Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Zoom programı üzerinde mikrofon ayarlaması nasıl yapılır, arkadaki dip ses nasıl gider, bunu inceleyeceğiz. Laptop kullanan kullanıcıların en büyük sorunu arkada fan sesinin öğrencilere gitmesi ve duyulması. Bunun çözümünü Zoom programı içerisinden basit bir ayarla yapabiliyoruz. Bunun için mikrofon simgesinin üzerindeki oka tıklayarak Audio Settings kısmına bir sefer tıklıyorum. Bakın burada karşıma gelen ekranda hoparlör ve mikrofon ayarları mevcut. Burada Background Noise kısmı var, görüyorsunuz. Bu auto şeklinde. Siz bunu low, high, medium şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bu bizim arka plandaki dip sesi azaltmamızı sağlıyor. Bu auto da eğer fayda etmiyorsa bunu high olarak ayarlayabilirsiniz. Bir de yukarıda mikrofondaki ses kısmımız gözüküyor. Buradaki ses kısmımız fark ediyorsanız kendisi otomatik yükselip alçalıyor. Eğer sesimiz karşı tarafa az gidiyorsa bu otomatik kısmını iptal edip buradan bunu sonuna kadar getirip sesimizin daha fazla duyulmasını sağlayabiliriz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Zoom'un mikrofon ayarları ve arka plan gürültüsünü kapatmayı öğrendik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.